Elazığ'da kantini bulunmayan köy okulları için hayata geçirilen kantinbüs, Şahsuvar köyündeki öğrencilerle buluştu.
Elazığ'da kantini bulunmayan köy okulları için hayata geçirilen kantinbüs, köy köy dolaşarak öğrencilere ücretsiz hizmet vermeye devam ediyor. Kantinbüsün yeni durağı Şahsuvar Köyü oldu. Öğrencilere hamburger ve içecek ikramında bulunuldu. Kantin İşsen Kadın Kolları Başkanı Leyla Yıldırım, kantinbüsün köy yollarında olmaya devam edeceğini söyledi.
Şahsuvar İlköğretim Okulu'nda e, kantinbüs, kantin olmayan köy okullarına gitmeye devam ediyor. Bugün de e, en güzel köylerimizden biri olan Şahsuvar'da, Şahsuvar İlköğretim Okulu'nda e, sevgili öğrencilerimizle birlikteyiz. Kantin hizmetlerinden bugün ücretsiz olarak faydalandılar. E, tabii ki projemiz e, yılın bitmesiyle birlikte ara veriyoruz. İnşallah seneye tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben bütün kıymetli öğrencilerimize e, hayırlı, başarılı bir yıl diliyorum tekrar. Önümüzdeki sınavlarda da başarılar diliyorum ayrıca. Ve kantinbüs köy yollarında e, gitmeye devam edecek.